Yarın yirmi altı, Salı yirmi yedi, Çarşamba
Merhaba YouTube ailem. Hoş geldiniz. Gönül sayfama sefalar getirdiniz. İyi ki gelsiniz, geldiniz, iyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi bugün bazlama yapıyorum. Siz bazlama dersiniz. Biz mayalı diyor. Oklava mayalısı deriz biz buna. Çok güzel oluyor tereyağıyla ne yağlayınca. Buyurun gelin beraber yiyelim Allah'ın izniyle İnşallah. Dostlarım ben iyiyim beni sorarsanız. Çok şükür elhamdülillah. Allah'ın bugünkü güne hamdolsun. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Böyle yapıyor.
kadar çekiyor ya.
Bak böyle. Ondan sonra da yağlıyorum inşallah. Hep beraber yiyelim.
Elbise gitmiş falan. Sadece attı da bakayım dedim.
Havalar çok sıcak, çok bunalıyorum dostlar. Çok bunalıyorum dostlar. Ne yapacağız bu havaları dostlar? Dostlar. Çok sıcak, ne yapacağız bu havaları?
Görüntüyüm ya.
Nereden arıyorsanız, nereden izliyorsanız bana yazın bileyim. Her Türkiye'mizin her yeri çok güzel. Her tarafı çok güzel. Vallahi.
Anlayan tamam. Neyse.
Orucun tamam hadi.
Başlıyorlar hop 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 dönüşümde oynamaya. Ben de bir onu seviyorum, bir onu seviyorum, uykum dağılıyor. Vallahi.
Yukarı çıkıyorlar mı ki?
Anla doğru.
Ha.
Karalıyla karayı acıkıyorlar ya.
Arada dışarı çıktı.
Cama.
Ta dışarı çıktı.
Benim kara.
He.
Ya.
Vallahi.
Camın önünde oturuyor.
Bilmiyorum. Orada yoktu, seni kovalıyordu.
Karardı sandım. Tüple değil doğalgaz.
O altına nasıl uçar? Korkudan. O nereye kovalıyor? Şeyin o. Çirkin kedimiz ya.
Televizyon seyredildi. Ha.
İlaçlarımızı içmedim.
Yanıyor mu ışığı?
Ya dostlar işte böyle. Bugün varız, yarın yokuz. Dünyaya doğarken seviniyor. Ölüken üzülüyoruz. Yapacak bir şey yok. Geçen bir hata yanlış yapmışım. Özür dilerim, kusura bakma. Önlüğüme yüzümü silmişim. Bir seyircimiz uyardı. Allah razı olsun. Hepinizden de. Çok terliyorum niyeyse.
Portakal. Haydi gelin bakalım.
Benim böyle hamurum hiç böyle olmazdı. Bugün niye böyle oldu onu anlayamadım dostlar. Kabartma tozu, kabartma tozu kullandıydım. Kabartmadı. Mayayla yoğurdum. Dur bakalım nasıl olacak. Güya mayalı ekmek yapayım dediydim. Dostlar. Dostlar. Evet kabarıyor. Yeni kabarıyor. Oğulcan. Görüyor musun? Yeni kabarıyor.
Evet.
Hamurum benim çok güzel oluyor ama işte ne yapacağım? Bugün cenaze vardı. Acele ettim. Üzüntüden mi ondan mı oldu ne oldu ben anlayamadım bugün. Çayımın suyu da kaynadı. Kettle'ımda.
yüz birdeki A P V satılmış olacak.
Ya, ya.
Hmm, bize yüz birden kısıtlama geldi.
O ne?
Şey, çekim yaptım ya.
Hı hı.
Kısıtlama geldi niyeyse.
Reklam olmasın değil mi acaba?
Ne bileyim. Teyzem dedim sil de kanalımız boşa gitmesin bari dedim. Buyurun gelin dostlar, buyurun gelin. Bizim burada buna oklava mayalısı derler. Böyle ince olur. La, lavaş değil yani bu. Buna oklava mayalısı derler. Biraz kalın oluyor.
Kabarmaya başladı bak. Görüyor musun? Kabarmaya başladı.
Anne, sen telefonun Siboş'un şarjına takar mısın?
Hı?
Şey, şarjım bitmiş de telefonumun.
Senin mi?
Hı hı.
Yeter yavrum da hadi götür sen.
Yok yok, bu şeyin. Siboş'un telefonu.
Hı.
Yani bir tane kullanıcı e, senin videona yorum yaptı şimdi.
Kim?
Bir tane kullanıcı senin videona yorum yaptı.
Ne diyor?
Şu an okuyamam da. Videodayız ya. Gümüşlü Neriman adlı kullanıcından diyor.
Görüyor mu ki hemen?
Aha, üste çıktı demin. Bildirim geldi de.
Esma Soğuklar'da diye birisi.
Kim?
Ellerine sağlık, annene selamlar diyor.
Bana mı?
Hı hı.
Esma?
Toroslar'da.
Esma Toroslardan diye birisi.
Aa. Sevgili Esma Hanım bana yorum atmış, ellerine sağlık demişsin. Allah senden razı olsun. Vallahi gelin buyurun size de yapayım, beraber yiyelim canlarım benim. Bol öpüyorum sizi, teşekkür ederim. Canım benim. İnşallah bana abone olmuşsun inşallah.
En son baktığımda
Esma'cığım inşallah abone olmuşsundur.
altmış dokuz aboneydik, yetmişe ilerliyoruz.
Ola, olacağınızı da biliyorum zaten. Allah razı olsun hepinizden de. Çok teşekkür ederim. Çok memnunum. Geçen böyle ekmek yaparken çok terledim. Bunaldım. Önlüğüm temiz idi. Ona terimi sildim. Sizin gibi çok saygıdeğer izleyicim beni uyardı. Dedi, demiş ki önlüğüne şey sürme. Terini diye. Bakın kağıt peçeteyle siliyorum. Ama ocak başında çok terliyorum. Ne yapayım? Benim kusuruma bakmayın. Acıktınız mı hocam? Yeri şey, domates de doğralım.
Yani şey olmasın diye buraya koydum anne. Hani marka gözüküyor ya.
Baksana pamuk gibi oldu.
Vallahi. Arasına koy, ne koyacaksın?
Yorum geldi size.
Esma Toros diye birisinden.
Toroslardanmış.
Hmm. O bizim sağ olsun sıkı takipçimiz.
Ben de teşekkür ettim.
Bakın tel, şey, incecik ekmeği. Amasya'ya gel, beni bul. Esma Hanım. Sana da yapayım canım.
Ekmek mi yapıyorsun?
Hı hı.
Pişti mi?
Evet.
Yiyen mi?
Nisa videodayız.
Yiyeci yok yavrum. Domates neydi doğru ya?
Ne diyorduk? Ne diyorduk? Ya, abone olup.
Like atmayı unutmayın.
Anneanneme like atmayı unutmayın de.
Oh.
Ah canlar, bugün
Bakmazdan
bir köyümüz var bizim Saz diye.
Oh,
Oraya şey götürdük, cenazeyi gömmeye. Amcamızı defnetmeye gittik. Yayla buz gibi, ağaçlar ne hep nasıl güzel. Bir yağmur yağsa var ya, ah ah böyle bir su su ıslanacağım, döne döne oynayacağım böyle, döne döne oynayacağım altında.
o sırada anne sırada
Bir yağmur yağsa.
like atıp kanala abone olmayı unutmayın anneanneme.
Öyle değil, bak bak böyle.
Annenle ikiniz yapın, yanlarına geç.
Like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Anneanneme abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim canlarım de.
Nida sen de de.
Teşekkür ederim canlarım. Şey yok mu peçete? Yiyeceğim bir tane.
Peçeteyi mi yiyeceksin?
Peynirli mi?
Çok güzel Nisa, kokusundan anladım.
Adı ne? Tereyağı.
Peyniri değil yavrum.
Tereyağı.
Tereyağı yağlı.
Tereyağlı.
He.
Ve
Pamuk gibi Nisa, çok güzel.
ne la?
Bence şey
Bana bir tane alsana.
yağlama.
Al bu da peçeten.
Yavrum çok sıcak.
Ya bana sonra yine.
Şuradan, şuradan bir tane al ha. Elim yandı. Al.
Yam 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 yam.
Allah ekmek yandı ha.
Nisa. Çabuk gel. Babam kadar soğuk.
Sibel yapayım mı daha çok emmi?
Oraya götüreceksin mi?
Yok, oraya gitmez bu.
O zaman yapma anne, ben tokum zaten, yiyemem.
Tamam o zaman. O zaman bitti. Kapatabilirsin oğulcanım.
Tamam.
Biraz sonra yemekte görüşürüz dostlar. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederim. Bakın bir kere bak böyle yaptım. Bakın. Bak lipil lipil bakın. Pek sokulma oğlum. Bak tereyağlı. Bak görüyorsunuz mu? Bak.
Mis gibi.
Mis gibi oldu arkadaşlar. Bak buraya da yere koymadım, kağıda koydum. Ya.
Yemekte görüşürüz.
Yemekte görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.
Anne çok güzel.